Merhaba, bu videomuzda Enpara uygulamasından A T M'den kare kod ile para çekeceğiz. Enpara uygulamamız açıkken sol üst taraftan menüye tıklıyoruz. Şu an A T M'nin yanındayız ama A T M uzakken de bu işlemi yapabilirsiniz. Kare kod diyoruz. Uzakken derken yani işleminizi yapıp sonra A T M'ye gelebilirsiniz. Onu demek istedim. Kare kod dedikten sonra en üstten hızlı para çekme var. A T M'den hızlı para çekme. Buraya tıklıyoruz. Sonra farklı A T M'den mi yoksa Q N B Finans Bank'tan mı? Ben Finans Bank'tan çekeceğim. Finans Bank A T M'sine tıkladım. Hesap seçimini yapmam gerekiyor burada. Vadesiz hesabından seçimini yaptım. Sonra burada alt tarafta diğer tutar da var. Biraz alt kısımda. İstersek buraya istediğimiz tutarı da yazabiliyoruz. Dilersek kolay para çekme tutarı olan buradan elli lira, yüz lira, bin beş yüz liraya kadar giden tutarlar var. Biz yüz liraya tıklayalım. İşlemi alt taraftan onaylıyoruz. Sonra telefonumuzu buradaki Q R kodu okutacağız artık. Burada biraz yansıma olduğu için hemen okumayabilir. Evet, yansıma işini hallettikten sonra paramı şu anda hazırlıyor ve A T M, e, direkt olarak verecek. Evet, kartımızı takmadan sadece telefonumuzla paramızı çektik.